Şimdi her zaman konuştuğum için ben söz isteyince güldünüz yine olsun. Şimdi benim üzerine duracağım konu.
Yok senin.
Havalar ısındı. Yine basın yazacak bize falan köyde su yok, falan yerde şu yok. Biz yine su üzerine duracağız. Bizim aldığımız haberlere göre ve eskiden bilen arkadaşlardan öğrendiğimize göre iki tane Beycuma ve yakın çevresi Karaman yöresi ile ilgili iki tane gölet yapımı için proje hazırlanmıştı. Sanıyorum Orman Bakanlığı'nın da, Orman ve Çevre Bakanlığı'nda bundan haberi olacaktı. Bu projeler hazırlandı, ne oldu? Hani biz her hizmet istediğimizde sadece Beycuma için değil Zonguldak için dediğimizde de bu Zonguldak'ın sahibi yok dendi. Bu projeleri kim takip etmesi gerekiyor? Projeler nerede kaldı? Yoksa sahip miyiz? Sahipsiz miyiz? Bu konuda ilgili yerlerden bize kim cevap verecekse biz cevap alalım, tatmin olalım, halka da söyleyelim. Çünkü bu göletler yapılırsa cazibeli su kullanacak halkımız. Çünkü elektrik enerjisiyle, sondajlarla yapılan sular hem devlete hem millete pahalıya mal olmaktadır. Bu işi takip etmek zorundayız. Üstelik bu il genel meclisimizden birbirimizi böyle bağırışarak, çağıracak çıkarttığımız kararların takipçisi olalım istiyorum. Bu konuda meclisimizin aydınlatılması, gerekirse yeni bir çalışmanın başlatılmasını arz ediyorum. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Başka var mıydı arkadaşlar?
Dün de gündeme geldi bir arkadaşımız tarafından bu 100. Yıl Vakfı'nın vakıf tarafından ihaleyle alındığı, daha sonra başka şeyler de duyuldu. Net olarak bunun sonucunun öğrenmek istiyoruz.
İhale sözleşme imzalanacağını biliyorum ben. Sözleşme imzalanacak denildi. Yani günden bugünden ne değişti bilmiyorum da. Onun bir süresi var herhalde sözleşme yapılmasıyla ilgili.
Bu arada başka şeyler de duyduk. Yani bunun doğru olan tarafını net öğrenmemiz gerekiyor.
Şimdi ben resmi olarak yani <laughs> bir şey duymadım.
Çünkü buradan doğru geçti. Bir meclisin de sadece bizim değil tüm meclisin de bilmesi lazım onu.
Evet. İlgili müdürlüğe sorabilirsiniz. Yani dün de söylemiştim ben size akıbetiyle ilgili. Biz karar organıyız.
Ya şimdi birer Sayın Başkan birer birer sormanın bir mantığı yok.
Meclis kararımızı aldı. Yok.
Yani oradan yazılı bir bilgi gelsin buraya, okuyalım onu, hepimiz öğrenelim.
Tamam. Tamam. İlgili müdürlüğü yarın çağıralım, bilgiyi versin buraya yani bize.
Veya yazılı olarak da gönderebiliriz.
Şey de göletle de ilgili Bir şey mi söyleyeceğim? Göletle ilgili de Su Kanal Hizmetler Müdürlüğü'nü yarın çağıralım buraya. Onunla ilgili de ne yazısı yazılmış, ne yapılmış, proje aşamasına gelmiş mi? Onunla da ilgili bir bilgi alırsak iyi olur. Daha değişik göletler de var planlanan.
Tamam başkanım, teşekkür ediyorum.
İşte bu Devrek tarafında var, Alaplı'da var. Alaplı'daki büyük ihtimalle herhalde ihaleye çıktı, bir yol yapılması lazım falan dediler. Benim yapmış olduğum incelemelerde. Devrek'te iki tane gölet var. Bir Buldan Deresi, bir de bu şey Başlarkadı bölgesinde Akçasu Deresi ile ilgili. Orada yapılacak göletleri bu hem Zonguldak bölgesine işte Gökçebey, Çaycuma, Devrek oralardan faydalanacak. Hani Filyos projesinin de hayata geçtiğinde oradaki nüfusun artması o projenin içine dahil edilecek. Yani içme suyu. Büyük ihtimalle öyle planlanıyor. İnşallah onları bir an önce hayata geçmesi hakikaten yani su sorununda köklü bir çözüm olacağını düşünüyorum. Hani sizin düşünceleriniz de öyledir. Başka söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Buyurun.
Başkanım, Sayın Başkanım ve değerli arkadaşlar, ben Gökgöl Mağarası ile ilgili konuşmak istiyorum. Gökgöl Mağarası biliyorsunuz Zonguldak'ın tek mağarası ve Türkiye'de de özelliği olan bir mağara. Bunun 1,5 senedir hemen hemen atıl vaziyette olduğunu biliyoruz. Çevreden de bizlere sürekli soruluyor. Bu mağaranın şu anki durumu ve akıbeti hakkında ne düşünülüyor, ne planlanıyor? Meclisimizin bilgilendirilmesini istiyorum.
Tamam. Onunla ilgili de İsmail Bey.
Sayın Başkanım, arkadaşlarımızın sorduğu birincisi 100. yıl meselesi. 100. yılın da şirketin satış işlemleri daha tamamlanmadı. Merkez ilçenin hissesi olan %30'luk kısmı ihalesi iptal oldu. Bu aşamalar daha devam ediyor. Onları Sayın Valimiz ve ilgililer arkadaşlar takip ediyor. Arkadaşların bilgisi olması açısından. İkincisi de gölet meselesi. Göletlerle ilgili bundan bir yıl önce buraya Sayın Çevre ve Su İşleri Bakanımız Veysel Eroğlu geldi. Burada dile getirildi. Kendisi bilhassa merkez ilçeyle ilgili, bakın diğerleriyle ilgili proje çalışmaları 5 yıldan beri zaten devam ediyor. Zannediyorum Ereğli'de bir tanesinin ihalesi yapılması lazım. Ve evet, Ereğli Alaplı bölgesinde bir tanesinin ihalesi yapılması lazım.
O Rumeli bölgesinde olan.
Ve diğerlerinin de dosyaları, çalışmaları en az 5 yıldan beri devam ediyor. Ama şu ana kadar hiçbir netice alınmış değil.
Geçen sene işte yaklaşık bu aylarda bir yıl oluyor. Bakanımız buraya geldi. Kendisinden rica ettik. Kendisi yer tespitini yapın. Bu senenin ödeneğine en az 6.000 lira ayıracağını söyledi. Biz de yer tespiti yapıldı ama biz de takip ettik o dönemde. Kendim bilhassa DSİ bölge müdürüyle de görüştüm. Aynen bana dediği şu, bu gibi burada bir sürü dosyalar var ama rafta bekliyor. Bakanımızın dediği, milletvekilleri bunu takip etsin, siz de takip edin. Acil biz buraya ödenek ayıracağız. Ödenek konusunda hiçbir sorun yok dedi. Ama ben de hemen işte ilgili özel idaredeki bu proje hazırlayan arkadaşlarımızla beraber, buradaki DS'deki arkadaşlarla beraber yer tespitleri yapıldı. Dosyaları milletvekillerine de teslim ettik. DSİ'ye de bölge müdürlüğüne de gönderdik ama şu ana kadar hiçbir ne ses var ne de kelam var.
Projesi yapıldı mı? Proje ihalesine çıktı mı yoksa
Proje ihalesine çıkacaktır. Zaten aşamalar yaptıkça devam ediyor. Yani o gün onu yapmazsanız bugün de hemen gölete de başlayamıyorsunuz. Para konusunda hiçbir sorun olmadığını söyledi Sayın Bakanımız. Parasını da ayıracağını söyledi. Çünkü bu her ilde var. İllerin çoğunda belki de her ilçeye belki de bir iki tane gölet yapıldı. Bununla ilgili Çevre ve Su İşleri Bakanımız, Orman ve Su İşleri Bakanımız bunlarla ilgili zaten hassasiyet gösteriyor. Sadece takip gerekiyor. Bu takibi de biz sadece dile götürüyoruz. Buradan doğru biz yapacak değiliz. Bu takipleri yapacak insanlar da yetkililer de belli. Arkadaşlarımızın bilgisi olsun diye ben de bunları arz ettim. Hakikaten arkadaşlarımız bu konuda haklı. Şu an susuzluk yok ama bu yarın da olmayacak, bir ay sonra da olmayacak anlamına gelmiyor. Zonguldak su kaynakları bakımından defalarca da söyledik. Su kaynakları bakımından çok kaynağı az olan bir ilimiz. Kesinlikle yedek projelerimiz, yedek su kaynaklarımız olması lazım. Eğer bu sene yağmurlar biraz yağar gitti. Yağmurlar yağar gitmeseydi şimdiye kadar sularda azalma olacaktı. Bakın susuz köyümüz yok ama suyu az olan köylerimiz var.
yetersiz?
Yani kuraklık Haziran'ı geçtikten sonra Ağustos, Haziran'dan sonra Ağustos gibi, Temmuz, Ağustos gibi sularda azalma başlıyor ve yetersiz hale geliyor. Suyu, köylerimizin suyu var ama vatandaşlarımıza yetmiyor. Biraz da bir de bunu bahçelere falan açtıkları zaman evlerde kullanılacak su da olmayınca vatandaşlar da haklı olaraktan işte suyumuz yok, özel idare ilgilenmedi gibi şey yapılıyor. Esasında biz ilgileniyoruz ama yani bunlarla ilgili Ankara'dan da biraz ilgilenilmesi gerekiyor. Yani biz gidiyoruz, İl Genel Meclisi Başkanı olan arkadaşlar da soruyoruz, konuşuyoruz. Ne yapıldı, kaç gölet yapıldı. Hepsinden haberimiz var. Bu konuların üzerine biraz eğilinmesi gerekiyor. Teşekkür ediyorum.